Coach Özhan kanalına hoş geldiniz. İlk seri videomla beraber sizin karşınızdayım. Açıkçası bu kanal diğer biraz daha spor veyahut da fitness veyahut da diğer branşların üzerine farklı bir seyirde kendisini gösterecek. Sadece salonda yapacağımız sporla alakalı değil, aynı zamanda dışarıda yapacağımız aksiyonlarla alakalı farklı mecralarda, ülkemizin şehirlerinde bulunan kültürlere ait mecralarda e, özellikle hem onları yansıtacak hem de orada sporsal faaliyetleri e, daha farklı ortamlarda sizleri bilgilendirme şeklinde sunmaya çalışacağım. Ama onun öncesinde bizlere destek olmak adına kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Videomun ilk serisinde size fitness sporunun hayatıma nasıl girdiği ve bana neler kattığıyla alakalı kısımlara değineceğim. Ortaokul döneminde lisanslı basketbol döneminden bu zamana kadar tamamıyla hiç aklımda bu sektörle ilgili bir çalışma e, yapma düşüncesi yoktu. Özellikle geçen zaman dilimlerinde sadece oynadığım takımda pozisyonumun ve özellikle de e, seyirciye karşı e, ilgisel anlamda sempatik olarak bana biraz daha e, farklı bir gözle, bu herkesin hayranlık ve ilgi duyulması istediği bir şey tabii ki de. Kuvvet ve kondisyon üzerine çalışma yapmak maksadıyla tamamen merak üzerine girdiğim bir iş oldu. Yaklaşık tam bundan yirmi sene önce. Lise döneminde özellikle iki bin yıllarda çok fazla e, bilgisi ya da fikri olunan bir branş değildi bu. Yarışmacılar vardı, bir şeyler yapılıyordu ama internet gibi bir materyale ulaşmak çok zordu. Ee, özellikle bazı e, bültenler yabancıdan Türkçe dil çevrilmiş bültenlerde biraz daha kendi çalışmalarımızı, kendi alanımızla ilgili mecraları takip etmemiz e, mümkün oluyordu. Tabii o dönemde var olan salonlardaki eğitmenlerin potansiyelleri salon sahiplerinin bildikleriyle sınırlıydı. Kilo alma konusunda beslenme tavsiyesi pirinç, makarna ve et, tavuktan öte gitmiyordu. Ve özellikle soya sosu çok meşhurdu. Hatta e, normal sulu yemeklerin içerisine soya sosu katarak kilo alma gibi girişimlerimiz çok fazla oluyordu. Lakin ilerleyen zamanlarda tamamen bu spor branşının bilimle ne kadar paralel gittiğini, her geçen gün birçok materyalin kendi içerisinde ne kadar fazla değişkenlik gösterdiğini fazlasıyla görmüş olduk. Okul takımımda oynadığım dönemde diğer arkadaşlarıma nazaran daha zayıf bir çocuktum. Ee, yaklaşık olarak bir yetmiş sekiz boylarında elli iki buçukluk bir fiziğim vardı. Yani elli iki buçuk kilo dediğiniz zaman şu anda ortalama bir bayanın ideal standart kilolarından bahsedebiliriz. bir yetmiş, bir altmış beş boyu dolaylarında. Ve bu da ister istemez benim e, basketboldaki smaç basmalarıma ve birçok e, faktöre olumsuz etki ediyordu. Tabii bu zaman süreci içerisinde konuyla ilgili Vücut geliştirmeye tamamen kondisyon amaçlı başlamak gibi görünse de yaptığımız antrenmanların türevleri sekiz, on, on iki, on dört tekrarlardan. Tabii şu an bunların neye hitap ettiğini, neye karşılık geldiğini daha iyi biliyoruz ama o dönemde biraz kara düzen yapmış olduğumuz antrenmanlar sebebiyle özellikle bana nasıl bir dönüşü olduğu ile alakalı sadece kilo aldırma üzerine bir gelişim sağladım. Yaklaşık olarak bir sene boyunca sabit antrenman programlarıyla belki aynı sene içerisinde bir ya da iki defa program değiştirmişimdir. Hiçbir şekilde kilo değişimi göremedim. Çünkü yaptığım antrenmanın modülü de çok sağlıklı değildi. Sadece ağırlık kaldırıp indiriyorduk ve içerisinde bununla alakalı e, sarkoplazmik mi, miyofibril mi veya hipertrofik antrenmanın ne süreçte nasıl izlediği alakalı sıfır bir bilgiye sahiptik. Bununla ilgili daha sonrasında fark ettiğimiz şey gelişim aşamasında kendimizi aslında demoralize ettiğimiz, haftada yedi gün aralıksız antrenmanlar yapıyorduk ve şu an her şey çok daha farklı. Antrenmanları yaparken de antrenman süreci beklemediğimizin üzerine uzayabiliyordu. E, o dönem tabii salonlara bayanların gelmesi çok nadir görülen bir durumdu. Belki yüz kişilik bir e, abonesi olan salonun belki iki ya da üç tane bayan üyesi vardı. Tabii böyle olunca ister istemez antrenman süreci tekrar uzayabiliyordu. Planlı antrenman yaptığımızı düşünüyorduk ama ister istemez o gün canımız omuz çalışmak istemiyorsa tekrar göğüs çalışabiliyorduk. Belki haftada üç dört gün göğüs e, form antrenmanlarını izliyorduk. Tabii şu an e, durum çok daha farklı. Artık sadece makinalarla, sadece serbest ağırlıklarla değil, kendi vücut ağırlığımızla, buna ilave olan direnç, lastik egzersizleriyle, halatlarla ve daha birçok materyalle çok çeşitli antrenman yapmak çok daha e, mümkün oluyor. Eskiden spora başlangıç düzeyi kısa bir zaman dilimi içerisinde birkaç ay sürerken belki bir ya da iki yıllık zaman sürecinden sonra insanlar tekrardan spora başlamaktan çekiniyordu. Çünkü şu anda çeşitlenen antrenman modüllerinde bu işin ne kadar keyifli olduğu, devamında sizi e, zihinsel olarak tasarımlara ne şekilde, nasıl ittiğiyle alakalı önümüzü görmek çok daha mümkün oluyordu. Babamın memuriyet durumundan dolayı yurt dışı dahil olmak üzere dört ya da beş farklı şehirde ikamet ettim. En son bulunduğumuz yer olan İzmir'de ise artık e, kalıcı olarak çevremin ve oynamış olduğum takım oyununda bireysel olarak bir şekilde öne çıkmam gerekiyordu. Diğer e, kişilerin durumuna baktığımızda ben biraz daha solak, biraz daha halemvari e, basketbol tarzım vardı açıkçası. Biraz daha top benim e, süre bakımından elimde çok daha fazla kalıyordu. Ve bunu bir şekilde benim e, kendi fiziğimi de ön plana çıkararak kendimi gösterme ihtiyacım doğmaya başladı. Antrenman sürecine başladığımda bir yılın sonraki zaman diliminde sadece elli iki buçuk kilodan elli üç kiloya çıkabilmiştim. Hiçbir şekilde beni e, o kadar yumurta yememe rağmen, makarnayı çok iyi tüketmeme rağmen tamamen olayın metabolizma ile alakalı olduğu ve tabii e, şu anki bulunduğumuz durumda hormonal süreçler, şu an aldığımız besin gıdalarının veyahut da normal besinlerin kendi içerikleri, tabii o zamanın kalite içeriğiyle şu ankilerin arasında çok ciddi bir fark var. Ee, yavaş yavaş kilo alımlarım üç, dört, beş kilo baremlerine çıkmaya başlamıştı. Ve o günden bugüne kadar üniversite hayatımın ve ondan sonraki sürecimde devam eden e, zaman diliminde yaklaşık olarak e, iki bin on dolayları itibariyle tamamen bu sektöre Eğitmenlik anlamında ve kendime özellikle katkılar sağlamaya çalıştım. Çok fazla internet mecrasında her bilginin doğru olmadığı veyahut da güncellenen bir takım şeylerin eskiden şu yanlış denilen şeylerin şimdiki doğru olduğu gibi düşünün. Bir ara süte de zararlı dediler. Bir ara işte hala tartışılan bir konu var. Kolesterol konusu. Hala yumurtanın sarısı ve beyazı konusunda gelgitler var. Ama aslında birçok şey sabit. Sabitliği kıran şey ise şu. Buna ilerleyen zamanlardaki videolarımda kesinlikle değineceğim. Var olan antrenman süreçlerinizde sizi ilgilendiren tek şey genetik çatınızda ne kadar uyumlu bir spor branşında olduğunuz. İsterseniz bununla ilgili sekiz tekrar, isterseniz on tekrar, isterseniz on iki tekrarlık modüller belirleyin. Bunların hepsi kendi içerisinde sizin vücudunuza farklı e, frekanslarda cevap verdiğini göreceksiniz. Özellikle iki binli yıllardan iki bin on dönemine kadar olan süreçte çok fazla salon çeşitliliği yoktu. Metrekaresi küçük, ekipmanları dar. Ee, özellikle biraz daha küçük alanlarda e, hard body building dediğimiz e, bol terlemenin olduğu, testosteronun tavan yaptığı bir ortamda spor süreci işliyordu. Tabii şu an günümüzün modern salonlarında ortamın ferah olması, e, sizin bireysel anlamda yaptığınız çalışmanın bir partnerle veyahut da e, tamamen ne için, ne odaklı çalıştığınızı e, şu an kendinize motivasyon konusu çok daha rahat edebiliyorsunuz. Onun devamında e, besin takviyeleri çok sınırlı ve dardı. Sadece bu Weider grubu vardı belki de. E, sıvı amino asitler çok revaçta, özellikle e, pahalı ama yarışmacıların daha ağırlıklı olarak tükettiği ürünlerdi ve e, şu an günümüzde ne yazık ki e, bu konuya da ilerleyen videolarımda değineceğim. Doping ve testosteron konularını konuşmak kesinlikle rahat değildi. Özellikle hocalarımızdan çok fazla bu konuda çekinebiliyorduk. Belki bu konular konuşulduğu zaman bile dışarıda özellikle biraz daha fısır fısırlaşmaya gidebiliyordu. Bunu e, özellikle eski dönemdeki arkadaşlar e, veyahut da bizden daha büyük olan eğitmen e, grubundaki abilerimiz, hocalarımız çok daha iyi bilir. Bunun devamında şu an besin takviyesi, supplement çeşitliliği çok daha üst seviyeye çıktı. İnsanlar salon seçimlerini neye göre yapması ile ilgili bölümleri çok daha net karar verebiliyorlar. Artık çok daha fazla çeşitli insan söz konusu. iki bin iki bin on arasında belki on kişiden spor yapan ya da salona giden veyahut da bu kültürle tanışan insan sayısı belki iki idi, belki üçtü ama şu an neredeyse onda dokuz, onda sekiz bir e, ritmik durum yakalanmış oluyor. Tabii bin dokuz yüz altmışlı e, ve yetmişli doğum nesli olan kişilerin e, biraz daha donanımlı kendini eğitmiş eğitmenlerle beraber salonlara sirkülasyonu daha aktif hale gelebiliyor. Bir de öyle bir durum ki düşünün, soru sormayı düşünüyorsunuz, aklınıza takılan bir takım şeyler var. En yakın hocanız, yanınızda çalıştığınız, sizden birkaç ay önce kayıt olmuş salon olan arkadaşınız Ona da soruyorsunuz, belki sizi ikna ediyor. Belki o anda ikna oluyorsunuz ama daha sonra saçma olduğunu düşünüyorsunuz. Sadece salon sahipleriydi. Çoğu zaman bunu kesinlikle kötülemek için söylemiyorum. Hala görüştüğüm eski hocalarımız var. Hepsine buradan saygıyla selamlarımı iletiyorum. E, Oturdukları yerde antrenman programlarını yazıp bak şunu yapacaksın, bak şunu şu şekilde e, devamını getireceksin tarzı nüanslardan öteye gitmiyordu. E, tabii durumlar şimdi çok daha farklılaştı. Yani bir gelişimi sağlamak anlamında ben özellikle kendi o dönemki fiziki yapımdan bahsedecek olursam e, bunun çok sıkıntısını yaşadım. Çünkü kıyafet bulmakta çok zorlanıyordum. E, yani bir yetmiş sekiz boyunda elli iki buçuk kiloluk bir insanın e, ne kadar e, dar ve sıkıntılı olduğunu e, düşünebilirsiniz. Zaten e, postlarda da aynı şekilde ve birazdan görmüş olacağınız bölümlerde fotoğraflarımı da orada inceleyebilirsiniz. Bunun yanında sadece fiziki anlamda bileğim ve kolum arasında çok ciddi bir ölçü farkı vardı. Yani normal şartlarda bir insanın kolunun şu el bileği bölümünden daha kalın olması gerekirken benim durumum çok daha farklıydı. Kötü bir anatomim vardı. Bu e, özellikle kuvvet anlamında çok daha kötüydü. Çünkü ilk spora başladığım dönemde bir bench press veyahut da farklı aktiviteleri yaparken boş barı kaldırmakta dahi zorlanıyordum ve inanılmaz bir şekilde benim antrenmana devam etme sürecimi sekteye uğratıyordu. Ve iki bin on dönemi öncesinde kafamda aklımda geçen tek bir şey vardı. Çok iyi bir basketbol oyuncusu olmak ve hatta bir N B A oyuncusu olmak yatıyordu. Hatta kendi antrenman süreçlerimi salon antrenmanlarıyla beraber öyle bir hale getirmiştim ki gece yattığım yerden oda zifiri karanlık oluyordu ve ben iki tane basketbol topumu elime alıp tavana doğru bakıp bir sağ bir sol olmak üzere tavana doğru onları senkron bir şekilde yakalamaya çalışıyordum farklı zaman dilimlerinde. Sabahları yedi buçukta dersimiz başlıyorsa ben altıda evden çıkıyordum. Dribbling yaparak sırt çantamla beraber okula kadar gidiyordum. Çünkü gittiğim asfalt yol bu duruma müsaitti. Yağmur yağdığında dahi ayağıma ağırlıkları bağlayıp, kum torba ağırlıklarımı bağlayıp antrenman süreçlerime devam ediyordum. Bırakmıyordum. Tabii bu salon antrenmanlarımı geliştirmekten ziyade yapmış olduğum sürekli e, belirli görmüş olduğum haftada bir çıkan basket gazetesi vardı. Sadece salı günleri çıkıyordu. Onu dört gözle bekliyorduk. E, Orada çıkan oyuncuların e, görsellerini alıp kendimize bir ajanda yapmıştık ve oraya yapıştırıyorduk. Ve e, bu ilerleyen süreçte de ne yazık ki e, ülkemizde işlerin bu kadar kolay olmadığını, e, her ne kadar iyi bir basketbol oyuncusu olmak isteyip e, kendinizi bir gelecek üretmek anlamında bir şeyler düşünseniz de şunu fark ettim. Ne yazık ki bizim ülkemizde bir şeyler adım atmak eskisi kadar kolay değil. O dönem zordu, bu dönem çok daha zor bir halde. E, nüfusun artması, aynı yaptığınız işin çok kişi tarafından yapılması, e, seçiciliklerin artması sadece oynamış olduğunuz oyuna bakmıyor tabii ki. E, sosyal diyaloglar da çok farklı bir durumda. Belirli bir zaman diliminden sonra yapmış olduğum sporu zaman saat çerçevesi dışarısında gündüz antrenman yapıyorsam akşamları da belirli hareketler yapmaya başladım. Mekik çekiyordum.
Şınav çekiyordum. Bununla alakalı dar şınavlar deniyordum. E, Yapabileceğim evdeki tüm e, aksiyonlar açıkçası deniyordum. Tabii ertesi gün gene antrenmanım vardı. Bazen haftanın yedi günü, bazen aralıksız yirmi beş otuz gün sürekli olarak antrenmanlara gittiğimi biliyordum. Tabii bu gelişimi engelleyen şeyler. Bunlar e, şu anda eğitmenlerle, hocalarla konuşulduğunda vücudun onarım zamanları, sürantrene zamanları, overtraining zamanları, yani birçok durum çok daha farklılaştı. O zaman da farklıydı. Sadece davranış modelleri daha bir profesyonel duruma geldi. Kendi e, gelişimi fark ettiğimde bir özgüven durumu da oluşmaya başladı zaman içerisinde ama e, şöyle biri olamadım ne yazık ki. Spor yaptıktan sonra kapalı giyinme, e, sürekli olarak uzun kollu giyinme devam ediyordum. Çünkü aynada kendimi görme isteğiyle alakalı. Çünkü salondan çıktığım andaki yakaladığım e, büyüme, hipertrofi durumuyla birkaç saat sonra yakalamış olduğum aynadaki durum aynı değildi ve sürekli olarak insan kendisini daha büyük, daha geniş görmek istiyordu. E zaten büyüme safhasında her ne kadar kendi gelişiminizi aynada her gün baka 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 hiçbir şekilde fark edemezsiniz. Yapmanız gereken şey belirli ölçümler vardır. Bu mezura olabilir, e, biyoimpedans cihazları var, bunlar olabilir. Bununla ilgili kaliper veya skinfold ekipmanları tarzı ölçüm yöntemlerini deneyebilirsiniz. Her zaman yanınızda bunlarla alakalı deneyimli eğitmenlerce gözlem altında kalmanızı tavsiye ederim. Çünkü yeni ekipmanlarla beraber aslında bunlar eski olan ölçüm yöntemleri ama sizler için de önemli olan süreçte bunu özellikle zihinsel anlamda motivasyonunuzu çok daha temiz bir şekilde ilerletmeye devam etmeniz olacaktır. Ve özellikle on yıllık periyoduma baktığımda tamamıyla kendi gelişim üzerinde artık e, bir hayat tarzı belirlemeye başladım. Ben de bu işin okulundan değil, tamamen e, alaylı olanlarındanım. Piyasada gerçekten bu anlamda çok ciddi, çok profesyonel e, tanıdığımız arkadaşlarımız var. Bilgisayar mühendisliği okuyup bu sektörde e, iş yapanlar var. Gönlü bu işte olup da farklı bölümde okumak zorunda olanlar var ama ne olursa olsun tuttuğunuz işi en iyi şekilde yapmaya çalışmak, kendinizi geliştirmek, elinizdekini tüketirken aynı zamanda kendinizi yeni bir yere konumlamak her şeyden önemliydi. Ve iki bin on sonrasında e, girebildiğim kadar eğitime, ki hala şu anki günümüzde aynı zamanda bir salon işletmeciliği yapıyorum. Kendi gelişimimi, bakış açımı, günümüz dünyasında yeni çıkan materyalleri ve bunları takip eden hocalarımızla beraber ortak çalışmalar yapmaya özen gösteriyorum. Çünkü e, bilimin tamamıyla e, paralel hareket ettiği bir spor dalı. Anatomi mükemmel bir, e, insan anatomisi mükemmel bir yapı, mükemmel bir çatı. Bunu keşfetmeye, bunu incelemeye kalktığınızda e, içerisinde çok ama çok başka e, ulaşmaya çalıştıkça her bilginin kendi içinde çiçek gibi açıldığını fark edeceksiniz. Önemli olan şey burada Bu spor dalını benim hangi düzeyde ve ne şekilde yaptığımla alakalıydı ve o ilk dönemden son döneme kadar ağırlıkçılıktan tutup vücut geliştirme, fitness alanında ve fonksiyonel antrenmanlar, mobilite, aklınıza gelebilecek daha farklı spor branşları da olmak üzere kendi alanımıza yakın hala aktif olarak eğitmenliğimi sürdürmeye devam ediyorum. Artık eğitmenlikte fark ettiğim şey şu oldu. İnsanlara sadece bir antrenman programı hazırlamak değil, sadece bir beslenme hazırlamak değil, onları mental anlamda hayatlarına almış oldukları bu kültürü sürekli devamını getirmeye sağlamakla ilgili olan mücadelem ve bu mücadelemi artık sizlere açmış bulunuyorum. Sosyal çevrem ve ailemin beni yönlendirmeleriyle zaten geçmiş dönemden bugüne kadar farklı hobileri olan bir insandım. E, tam profesyonel anlamda olmasa da beni e, moralize edecek, beni aynı zamanda şarj edecek farklı mecralarım her zaman oldu. Hala olduğu gibi ve şunu gördüm. İyi ki bu spor dalını bir meslek olarak seçmişim. Bana kattığı dinginlik, konuşmam, kendime olan güvenim ve her şeyden önce kendime olan saygımı çok daha keyifli ve had safhaya getirdi ve e, geçmişe baktığımda acaba ne iş yapardım kısmında tekrar dünyaya gelmiş olsaydım herhalde tekrardan böyle bir mecrada yer almak isterdim. Çünkü çok fazla böyle takım elbise giymeyi seven bir insan değilim ama gelin görün ki dünyanın bence en rahat işini yapıyorum. Eşortmanlıyım. Kimse ne giydiğime karışmıyor ve bununla alakalı insanlara sağlık e, aslında her ne kadar satıyor gibi görünsek de onlara çok daha uzun vadede sadece aldığımızın karşılığında çok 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 üzerinde e, bir hizmet sunuyoruz. Umarım sizlerle beraber bu süreci çok daha çok güzel, çok e, harika bir şekilde işlemeye devam ederiz. Yorumlar kısmında sorularınız, antrenman program hazırlığı veyahut da mental anlamda gelmeniz durumlarla alakalı veyahut da önümüzdeki dönemlerde işlenmesi gereken konuları istediğiniz gibi yazabilirsiniz arkadaşlar. Bunların hepsini göz önüne alacağım. Bizzat e, bunlarla alakalı çalışmalarımı zaten çok fazla ve çok renkli konumuz var önümüzde. Ve özellikle her bültende hemen şu bölümde görmüş olacağınız iki dakikalık altın bilgilendirme videolarımız olacak. Ve bu videolar içerisinde de e, tamamen bahsetmiş olduğum konuların dışında konulardan bahsedeceğim. E, günümüzde yeni olan, belki kolay kolay her yerde duymayacağınız bazı konuların içerisine de girmiş olacağız. Sizlerle beraber aynı zamanda bir proje başlatıyorum. Buna katılmak isteyen sporcu arkadaşlarımız, yeni başlayanlar olabilir, orta düzey olabilir. Ben bir dahaki videomda yapmış olduğum ölçümleri size aktif bir şekilde göstereceğim. Geçtiğimiz sene Mart ayında yapmış olduğum açık siklet kategorisindeki yarışmadan sonra bir daha neredeyse antrenman yapmadım. Çünkü dinlenmem gerekiyordu ve olağan dışı şekilde yoruldum. Ve bununla ilgili sizlere her bölüm aşamasında Yeni yağ kütlemi, yeni kazanmış olduğum kas kütlemi ve şu an ortalama tahmini doksan beş kiloyum. Bu çalışmayı sizlerle beraber yürütelim. Bunlara katılmak isteyen arkadaşlarımız olursa yine yani tekrardan Instagram hesabım ya da yorumlar üzerinden iletişimde aktif bir şekilde çalışmalarımızı sürdürebiliriz. İlk videom olmasına rağmen inanılmaz heyecan ve keyif duydum. Lütfen arkadaşlar sizlere desteğinize ihtiyacımız var, büyümeye ihtiyacımız var. Kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda sosyal ağlarımı da takip edebilirsiniz. Sorularınızı sormaktan çekinmeyin ve tekrardan Koç Özhan'ın kanalına görüşmek üzere. Hoşça kalın.